Çok farklı bir haber ama bir takip haberi. Fikri takip gazetecinin namusudur. Köylünün, çevre dostunun, doğal hayatı savunanların yanında olmamız gerekiyor efendim. Köylünün çilesi bugünkü manşetimiz. Burası Kars. Kars'ın Sarıkamış ilçesine bağlı Karakurt köyündeyiz. HES barajı nedeniyle sular altında kalan bir köy ve o köylünün sesini duymamız gerekiyor. Başkaları duymuyor ve dolayısıyla duyurmuyor. Ama biz o sesi sizlere duyurmaya hazırız ve sizler de hazır mısınız efendim? Günaydın. İsmail Küçükkaya ile Demokrasi Meydanı Kars'tan başlıyor.
80 yaşındaki adam ha. Gel örtümüze, döşeğimize gel bak kurban ol. Sen benim evlatımsan.
Üç kuruş bir şey vermediler. Biz çok mağduruk, böyle olmaz da. Nereye gidecek, nasıl edecek şaşırdık.
Devlet büyüklerine sesleniyorum, ben hakkımı istiyorum. Bu çocukların hakkını istiyorum. Bak 4 tane çocuğum var benim.
Evleri, tarlaları, hatta mezarlıkları bile sular altında kaldı. Devlet de yer göstermeyince birçoğu göç etti. Topraklarını terk etmeyenler derme çatma barakalarda yaşamaya başladı. Hidroelektrik santrali barajının yuttuğu Karakurt köyü kaderine terk edildi.
200 vermişler, bilmiyorum, ben 70 yaşındayım.
240 lira.
Ben şimdi 7 trilyon isterim, versin bakın devlet. Ha körpe yavrular.
4 aydır biz mağduruz, vallahi mağduruz. 4 tane çocuğumla Sarıkamış'ta perişan oluyoruz.
Ha, bu da benim
Kirada oturuyorum, kirada.
Kars'ın Sarıkamış ilçesindeki Karakurt köyü 6 yıl önce HES baraj inşaatı için acil kamulaştırıldı. Köylülerin bir kısmına az da olsa para ödendi. Birçoğuysa iddialarına göre tek bir kuruş dahi almadı. Evinden yurdundan edilen köylüler mağdur oldu.
Aşağı yukarı 30-35 aile şu anda köyde mevcut. Onlar
köy kenarında kalıyor.
Yaşadığımız hayat bu işte. 2020 adam gelmiş, baraj yapmış, para kazanacak. Biz de burada yaşamaya mahkum olmuşuz.
Köylüler son çare olarak gittikleri Ankara'da oturma eylemi yaptı. Ne milletvekilleriyle görüşebildiler ne de şirket yetkilileriyle. Sonuç alamayınca çaresiz köylerine geri döndüler. Evlerin çoğu sular altında kaldığı için köyün tepesine kurdukları barakalara yerleştiler.
Tenekelerin içinde gireriz, tenekeler yakıyor, çıkarız güneş yakıyor. Ya bizim halimiz ne olacak yavrum? Sen benim evlatımsan, kadasan, mügücez. Biz an buradan yatırız, kalkır başına bu duvara taşa vuruyor.
Elektriğin olmadığı, suyun akmadığı köyde zorlu yaşam şartları en çok çocukları etkiledi. Bir de virüs salgını eklenince çocuklar eğitimden iyice uzak kaldı.
Devlet bize çok az bir miktarda para verdi. Bu bize yetmedi, geçinemedik.
3 tane de herhalde galiba öğretmen atanmış görünüyor da şu anda ama okul yok, yıkılmış.
Karakurt köylüleri Ankara'nın seslerini duymasını ve devletin kendilerine sahip çıkmasını istedi.
Verdikleri parayla geçinimimizi bile yapamayız. Nereye gideceğiz biz? Bir ay sonra kıştır. Ben çocuklarımı nereye götüreyim?
Belə mi hükümet olurdu?
Belə mi sahipsizlik olurdu? Dünya aleme yer verildi, yurt verildi. Yavrum biz böyle perişan 4 aydır dağlarda, taşlarda perişan.